Bizim canım hocamız Ramazan'ın ilk günü bizlerle birlikteydi.
Çok değerli hocamız tabii.
Geçen hafta da bizlerle birlikte oldu. Şimdi bugün Cuma, onunla konuşacağımız çok şey var. İlahiyatçı yazar Adnan Şensoy hocamızı bir alkışla buraya davet etmek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hayırlı
Hayırlı cumalar.
Aleykümselam.
cumalarınız olsun.
Nasılsınız?
Rabbimizden razıyız. İnşallah o da sizi de bizi de razı olduğu hale çevirsin. Siz de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sizlere hayırlarla dolu ömürler diliyorum. Size de yeni yaşınızda hayırlar niyaz ediyorum. Allah nice güzel yıllara hepinizi ve hepimizi ulaştırsın.
Allah razı olsun hocam.
Amin hocam.
Sağ olun, teşekkür ederiz hocam.
Hem şahsınızda hem de ülkemizde nice güzel günleri hepimize göstersin inşallah.
Amin inşallah.
Allah razı olsun. Buyurun hocam. Evet.
Hocam bugün ne anlatacaksınız vallahi güzel muhabbetinizle?
Şimdi insanlar sofralarına gelenlere kendi heybelerinde olanları sunarlar. Ama bizde şöyle bir farklılık vardır. Misafire bulduğunu değil, umduğunu takdim etmek isteriz. Sizler de ne arzu ederseniz biz de onu konuşuruz. Madem ki derdimiz budur, gönüllere Allah'ın ve peygamberinin sevgisini bir nebze aktarabilmektir. Bazen bunu bir ekmek kırıntısından anlatabiliriz. Bazen büyük büyük mucizelerden anlatabiliriz.
O mucizelerden bahsedelim hocam. Özellikle Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizeleri.
Baş üstüne. Hazır mısınız o zaman?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Bizleri iman nimetiyle şereflendiren, büyük badireler atlatmamıza rağmen hala bu topraklarda istiklal ve hürriyetimiz içerisinde özgürce yaşamamızı nasip eden Rabbimize hamdolsun.
Amin.
Ne olursa olsun pes etmememiz gerektiğini bize gösteren, bu konuda en güzel örnek olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Tenezzül buyurup davet ettiğiniz için sizlere, sabır gösterdikleri için de izleyicilerinize dünya ve ahiretin sıhhat ve afiyeti ikram bulunsun.
Amin hocam. Teşekkür ederim.
Mucize nedir? Aciz bırakmak demektir. Normalde bir düzensel giden bir yol vardır. O yolda bir anda bir tümsektir mucize. Kişiyi kendine getirmesi için. Bazen çok iyi şoför olmanıza rağmen trafikteyken gözünüz uyur. Bazen gönlünüz uyur. Gözünüz açıktır. Dalarsınız, aklınız gitmiştir.
Evet.
O anda hafif böyle sol tarafa geldiğiniz zaman tak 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 ederse ne oluyor dersiniz. İşte mucize Allah'ın peygamberlerine verdiği, kişilerin uyumakta olan gözlerini ve gönüllerini silkeleyen olağanüstü hallerdir.
Hocam bir veterimiz var onunla ilgili.
Baş üstüne.
Peygamberlerin mucizeleriyle ilgili. O veterimizi izleyelim. Üzerine konuşalım.
Baş üstüne.
Keramet ne İsa'da, ne Musa'da, ne de Asa'da. Keramet hepimizin Rabbi olan Allah'ta. Peki peygamberlerin Allah'ın izni, lütfu ve gücü sayesinde gerçekleştirdiği mucizeleri neler?
Hazreti Musa'nın asası. Musa peygamberin asası yeri geldi yerdeki yılanları alt etti, yeri geldi Kızıldeniz'i yardı ve böylelikle kavmini Firavun'un zulmünden kurtardı. Hazreti İsa yeri geldi körü iyileştirdi, yeri geldi ölüyü diriltti. Allah'ın izniyle gerçekleştirdiği mucizelere bugün bile akıl sır ermiyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in en büyük mucizesi ise kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Oku ayetinin indiği ilk gün idrak ettiğimiz Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı. İçinde Kadir Gecesi'ni saklayan Ramazan ayı ise en mübarek ay. Kıyamete kadar bizzat Allahu Teala tarafından korunan kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim sayesinde en seçkin ümmetin birer üyesi olma şansımız var. Tabi oku emrine uyarsak. Allah'ın bahşettiği mucizeler saymakla bitmez. Diğer peygamberlerin de mucizeleri var elbette. Hazreti Nuh'un gemisinin insanlığı ve diğer tüm canlıları tufandan koruması, Hazreti Yunus'un dev bir balığın karnından kurtulması, Hazreti İbrahim'i ateşin yakmaması ve Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman'ın hayvanların dilini çözüp onlardan ordular hazırlaması bu mucizeler arasında en bilineni.
Ne güzel değil mi?
Dediğiniz gibi kör olan gözleri açmak için Allah peygamberlerine bir takım böyle mucizeler vermiş hocam.
Bugün
Peygamber Efendimizin böyle mucizeleri var mı? Çok fazla herhalde şey yok hocam. Hani diğer peygamberler kadar yok ama çünkü inanmışlar çünkü o yüzden.
Alişan Beyciğim, bugün özellikle mukabele okuyanlar 11. cüzü okuyacaklar. Tövbe suresinin son sayfalarıyla Yunus suresini okuyacaklar. Yani 9 ve 10. Sureleri okuyacaklar. Orada özellikle Yunus suresini okudukları zaman mukabele yapanlar orada peygamberlerin isimlerini duyacaklar.
Peygamberlerin isimlerini duyduklarında ilk başta onların mücadelelerine şahitlik edecekler. Sonra mücadelelerine rağmen akıllarıyla düşünmek gibi daha büyük bir seçicilik varken illa gözleriyle olağanüstü şeyi görmek isteyenlerin peygamberlerle mücadelelerini denk gelecekler. Ve sonra bazen peygamberler mucize gösterecek ama apaçık görmelerine rağmen cevapları şu olacak.
Evet.
Bu ancak bir sihirdir.
Evet.
Buyurduğunuz gibi Peygamber aleyhissalatü vesselamın farklılığı ne oldu bu konuda? Malum Araf suresinde Hz. Adem'den sonra her gelen peygamberden ilk peygamberle son peygambere imanı ve bunu ümmetlerine nasihat ettiklerini biliyoruz bir söz aldığını Misak-ı Nebi'in. Allah her peygamberden ilk peygamber ve atanız Adem, son peygamberiniz de Ahmet diye söz almış. Ve onlar da ümmetten anlamış. Bugün muharref olan Tevrat'ı açtığınızda orada hala Peygamber Aleyhisselam'ı anlatan sıfatları görebilirsiniz. Hala Matta'da ve Yuhanna'da Peygamberimizi İncil'lerde anlatan vasıfları görebilirsiniz. Demek ki Peygamber Aleyhisselam son peygamber olması hasebiyle birçok kavramdan zaten desteklenmiş. Buna rağmen yine Allah Azze ve Celle bazı mucizeleri de ikram etti. Lakin metin yazarı arkadaşımızın çok güzel ifade ettiği ve Kur'an'ın üzerine basa basa ifade ettiği gibi Peygamber Aleyhisselam'ın en büyük mucizesi Kur'an'dı. Diyeceksiniz ki hocam neden? Çünkü söz ola kestire başı, söz ola kese savaşı, söz ola sirkeyle aşı, bal ile kaymak ede bir söz. Söz o kadar kuvvetlidir ki sözün gücüyle siz karşıdakini hasta edebilirsiniz. Mesela karşınızdaki çok sağlıklı birisidir, kuvvetlidir. Gece gündüz dırdır yaparsınız, kafasını ütülersiniz, çalışanınızsa mobbing yaparsınız, patronunuzsa sürekli onunla arkasından işler çevirirsiniz, yol arkadaşınızsa sürekli gıybet edersiniz. O onu içten içe eritir eritir, sapasağlam adamın kanser olduğunu görürsünüz. Bazen çok ağır hasta olduğu söylenen, hatta neredeyse vefat etmesiyle alakalı zaman tayin edilenlerin, çevresindekilerin onu psikolojik olarak desteklemesi, dualarla gönlünü iyileştirmesi, tatlı cümle ve sözcüklerle onu okşaması sebebiyle iyileştiğini görürsünüz. Ben çok denk gelmişimdir. 3 aylık ömrü var dedikleri halde 20 yıldan beri yaşayan ya da sapasağlam dedikleri, hiç doktora gitmiyor dedikleri halde aile içi sorunlar, kavgalar sebebiyle stres, stres, stres.
Bir anda vefat ediyor.
Demek ki söz çok kuvvetlidir. O yüzden kıyamet gününe kadar denk gelecek olan son vahiy Kur'an'da esas olan budur. Peki sadece Kur'an'ın mushaf şekli midir peygamberin mucizesi? Hayır. Kamer suresinde ayın yarılmasını, İsra suresinde bir gece ansızın Subhanellezî yesrâ Bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa'llezî bâreknâ havleh. Peygamberimiz bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya, Beyt-i Makdis'e İsra gece yolculuğu yapıyor bir anda. Sonra Miraç ile semasını yükseltiyor. Necm suresinde de İsra suresinin içerisinde bunun mesajını görüyoruz. Sonra Buhari'nin Menakıb kitabında Hudeybiye Anlaşması için 1400 kadar kişi orada bulunduğunda susuzluk çektiklerinde parmaklarının içerisinden çıkartmış olduğu sularla, yine Hendek Savaşı'nın kıtlığın olduğunda Cabir bin Abdullah'ın evine gittiklerinde bir oğlağın, bir oğlak biliyorsunuz küçük oğlak, 3000, 3500 kadar kişilik ordunun tamamına yettiğiyle alakalı mucizeleri biliyoruz. Peki,
Hocam çok özür dilerim, bir şey sormak istiyorum. Bu Miraç gecesiyle ilgili hep halkın böyle dilinde dolaşan şey var. İşte Peygamber Efendimiz Allah'ın huzuruna çıktığı zaman işte namaz 5 vakit değil de daha çokmuş da Peygamber Efendimiz demiş ümmetim kılamaz, işte 5 vakite indirelim. İşte bazı bazı şeyler geçmiş. Yine halk hani hep bunu konuşuyorlar herkes. Hatta bunun böyle hocalar bile, konuşan hocalar bile var. Böyle bir şey yaşanmış mı o zaman?
Şimdi namaz öncelikle Hazreti Adem'den beri var.
Hı hı.
Mesela bugün bahsettiğim Tevbe suresinin son ayetleriyle Yunus suresinde mukabele okuyanlar orada Musa Aleyhisselam'ın namaz kıldığını görecekler. İsa Aleyhisselam'ın namaz kıldığını zaten görüyoruz. Hazreti İbrahim'in ailesine namaz emrettiğini biliyoruz. Namaz bizim namazımızın aynısı, belki rekat farklılığı, belki iki rekattaki kıraat farklılığı, iki secde farklılığı var ama namaz Hazreti Adem'den beri var.
Bizim namazımız gibi mi?
Zekat Hazreti Adem'den beri var. Oruç Hazreti Adem'den beri var. Ayet bunu söylüyor. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâm kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Size orucu yazdım diyor Rabbim. Ama sizi özel seçmedim. Ya Rabbi binlerce ümmetin geçti, kulların geçti. Yaz yaza şu orucu bize mi yazdın değil. Kutibe alellezîne min qablikum. Sizden öncekilere de yazdığım gibi. Oruç bizden önce de varmış. Ve likulli ummetin cealnâ menseken liyezkurû ismallâh. Hac suresi. Kurban ibadeti var ya.
Hı hı.
O da Hazreti Adem'e kadar varmış.
Hı hı. Hı.
Hac, Kabe'yi gösterdi biraz önce. Estağfirullah. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreka lellezî bi Bekkete mübâreka ve huden lil âlemîn. Yeryüzünde ibadet maksadıyla yapılmış olan ilk beyt, Kabe'dir diyor. Hazreti Adem döneminde yapılmış temelleriyle Nuh tufanında yeri yok olmuş, İbrahim Aleyhisselam ailesini getirdiği zaman Bakara ve Hac suresinden öğreniyoruz ki ailesini oraya bırakıyor. Hacer'le İsmail'i bir gün o konuyu hatırlatırsanız uzunca Hacer neden geldi, Safa ve Merve neden var, Zemzem suyunun kaynağı nedir ve daha önemlisi Kabe'nin içinde kimin mezarı var diye konuştuğumuzda da çok hayret içerisinde kalabilirsiniz.
Kaç kaç bin yıldır geliyor o zemzem.
Bir de hocam şeyi de soracağız, nasıl dua edilir onu da soracağız ama lafınız bitsin.
Hazreti Eyvallah. Mucizelerle alakalı olarak örneklerden bahsederiz ama biraz önce girişte siz çok güzel, biz kimle aşık attığımızı bazen unutuyoruz burada.
Estağfurullah.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a ilk iman edenlere bakın. Diğer peygamberlere de ilk iman edenlere bakın. Hiçbiri hadi bakalım peygamber sen önce şöyle bir elindeki kozları bir sergile, ondan sonra ben iman ederim dememiştir.
Dememişler.
Bunu diyenler dikkat edin, genelde halkın önde gelen müşrikleri olmuştur ve çoğunlukla kabul etmemiştir.
Evet. Ve zaten inanmıyorlar.
Ne peygambere iman edenler neden iman ettiğine dikkat buyurun. Kullara karşı bu kadar dürüst ve adil olan, asla sahtekar ve yalancı olmayan birisi Allah adına olabilir mi demişlerdir. Mekkeli müşriklerin peygamberimize peygamber olmadan önce söyledikleri isim neydi? Muhammedül Emin'di. Emin olarak Allah halkına onu tanıttı.
Hmm.
Bir şey olduğu zaman Peygamber Efendimiz'i çağırırlar.
Şu Kabe'yi 605 miladi yılında inşa ettiler. Üstü açıktı İbrahim Aleyhisselam döneminden kalan. Yıkmak zorunda kaldılar. 605 miladi yılında inşa ettiler. Peygamberimiz 35 yaşında. En sonunda her aile duvarın yapılmasına bir malzeme koydu. Birlikte yaptılar ama Hacerül Esved taşını köşeye kim koyacak? İşte bu büyük bir nişan. Çünkü orada müthiş bir asabiyet var. Yani kabilelerin bu benim hakkıdır, hakkımdır diye bir kibir yarışı var. Bu nişaneyi Kabe gibi o bölgede ve dünyanın etrafındaki paganizmin merkezi olan Kabe'de kim takacak?
Hmm.
Ya büyük bir şeref tabii ki. Aileler birbirine girecek. Ben daha güçlüyüm, ben daha asilim. Dediler ki şu Beni Haşim, Babüsselam kapısından ilk içeri giren kişi kimse, ister sizden olsun ister bizden. Hangi kavmi işaret ederse biz onun sözünü kabul edelim dediler. İçeri birisi girdi. Ticaretini bildikleri, ahlakını bildikleri, yetimlerin babası, miskinlerin sahibi, yetimlerin başını okşayan hayvancıkların sahibi, bitkilerin sahibi Muhammed Aleyhisselam girdi. Bakın henüz o zaman peygamber değil. O zaman genç bir delikanlı, 35 yaşında.
Hmm.
Ama Allah o delikanlı döneminde hani kanının deli deli aktığı zamanlarda öyle bir oturaklı karakter vermiş ki o zaman da herkes el emin geldi diyor ve seviniyor. Peki peygamber geldi. Haşimoğulları akrabasını gözetmesi lazım değil mi? Alişan benim akrabam, Demet Hanım benim akrabam değil. Madem iki kişiyi seçeceğim, tabii ki Alişan'ı seçerim ya. Ne de olsa benim akrabam, hem sözüm geçer demiyor ve dikkat edin henüz o zaman peygamberimiz daha peygamber değil.
Ama onlar
Ve diyor ki herkese, Hacer-ü Esved taşını şu benim ridamın üzerine getirin diyor. Cübbesini yere seriyor. Üzerine Hacer-ül Esved taşını koyuyorlar. Herkes bir temsilci versin diyor. Herkes bir temsilci veriyor. Beraber köşeye getiriyorlar. Tam şu askerin olduğu beyaz köşe.
Şurası değil mi hocam? Evet.
Ve orada Allah Resulü Aleyhisselam'la beraber yerine koyuyorlar. El emin olmak mucizelerle beraber gelecek
Hangi taş hocam?
Şu.
görsellerin önündedir.
Bu canlı mı şu anda?
Hocam şu anda canlı, canlı.
Kabe canlı değil mi şu an?
Kabe'deyiz.
Evet.
Canlı değil mi? Şu an canlı tavaf yapılıyor. Çok ilginç bir video var şimdi. Kabe tavafını bu elektrikli kaykayla, scooterla yapmış hocam. Bir izleyelim. Kabul olur mu böyle bir tavaf? Ben sanmıyorum ama size de soracağız bunu. Önce videomuz var üzerine.
Hasta mı acaba?
Ha, DSF mi? Video değil, DSF. Girsin o zaman. Hocam şimdi bu
Hasta olabilir mi hocam ama?
yani hasta olabilir, yürüyemeyebilir ama ne bileyim bu
Şimdi mübarek dinimiz içerisinde en temel kaynağımız Kur'an-ı Azimüşşan. Allah oradaki ibadetlerinin çoğunu arada hep şu ifadeyi kullanır. Allah size zorluk dilemez, kolaylık diler.
Hmm.
Mesela en zor ibadet deyince aklınıza ne gelir? Şu anda içinde bulunduğumuz oruç değil mi?
oruç.
Ama bu orucu anlatan Bakara 183 ile 186 arasında ne buyuruyordu Rabbimiz? يُرِيدُ اللّٰهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Oruçun içindeki anlattığı ifadeye bakın. Peki hac ile alakalı Hac suresine bakın. Diyor ki, Millete ebikum İbrahim huve semmakumul muslimine min qablu ve fî hâzâ liyekunur rasûlü şehîden aleykum. Hepiniz İbrahim'in milletindensiniz. Sizi Müslüman olarak isimlendirdi. Hepiniz aynı dinin içerisindekisiniz. O ve cahidu fillahi hakka cihadih huve ctebakum ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Bakın, sizi sıkmamak için mümkün olduğu kadar az geçiyorum. Buna rağmen mutlaka araya ayetleri serpiştiriyorum.
Estağfurullah.
Ve ayetler bize diyor ki Allah sizi bu din için seçti.
Hmm.
Hz. Adem'den beri ve bu dinde kolaylık yarattı diyor.
Şimdi bu hocam caiz mi bu şimdi?
Şimdi gelelim oraya. Rabbim kolaylık kolaylık diyor. Hatta İnşirah suresinde inne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra. Kolaylık vardır zorlukla beraber. Hatta zorlukla iki kolaylık vardır. Kolaylık, kolaylık, kolaylık. Başımızın üstünde. Peki bu. Kolaylık vardır ama onu istismar etmemek de vardır.
Yani.
Şimdi siz ömrünüzde belki bir kere geliyorsunuz. Belki bir daha gelemeyeceksiniz. Asıl olan Kabe'nin duvarı mıdır? Bizi oraya davet eden Allah'ın emrine riayet etmek midir? Asıl olan budur değil mi?
Maneviyat. Tabii ki.
Madem oraya gelmişim, oraya gelecek maddi gücü bana vermiş, oraya ulaşacak elleri, ayakları bana vermiş. Öyleyse yürüyerek yapmam asıl olan değil midir? Öyledir. Peki bu caiz mi? Caiz.
Caizdir. Safa ile Merve arasında say yapanın mazereti yoksa binekte yapması caiz görülmemiştir. Ama tavafta yapabilir. Allah Resulü Aleyhisselam veda haccında bunu yaptığı gibi. Ama biz Hudeybiye Umresinde yaptığı gibi yürüyerek yaptığını esas almalıyız. O zaman huşusunu hissedeceksiniz.
Tabii.
Annesi babası sağlık sorunlarıyla tekerlek sandalyede böyle tavaf edenler var.
Tekerlekli sandalyeyle yapanlar var hocam.
O normal ama
O mazeretli olan da zaten hiç şüphe yok.
bu bence hocam yani siz daha iyi bilirsiniz ama kabul olur mu şimdi böyle tavaf?
Şimdi işin hacla alakalı öncelikle onu dinlemek lazım.
Nereden bileceğiz?
Neden yaptın?
Ha eğer dediğin gibi sağlık sorunu.
Mesela bir insan görüyorsunuz,
Bence sakat, sakat hocam. Yani sakat demeyeyim de hani böyle aksak yürüyenler olur ya. Çünkü kilolu sanki. Ama tabii onu Allah bilir tabii.
çok uykusuz olabilir, çok yorgun olabilir. Beni affedin, çok özür diliyorum, bağışlayın. Belki pişik gibi bazı sorunlar olabilir. Yani bizim bilemeyeceğimiz nedenler olabilir. Biz hani kızıyoruz ya, çabucak eleştirmeyi.
Hocam şimdi özür diliyorum. O aleti kullanabilmek için zaten bacaklarının sağlam olması lazım. Yani o alet zaten Allah korusun bacaklarda bir felç veya bir şey durum varsa o aleti kullanamazsın. Çünkü bacaklarının o aleti hükmediyor.
Hocam biz de günaha girmiyor muyuz şimdi onu eleştirerek?
İşte ben o yüzden onu arzu ediyorum.
Ama eleştirmiyoruz ki hocam, söylüyoruz.
Biz diyoruz ki kardeşimizin belki başka mazereti vardır.
Tabii.
Kaldı ki mazereti olmasa da o tavaf geçerlidir. Ama biz diyoruz ki Allah Azze ve Celle hacı emrederken diyor ki yanınızda azık edinin.
Doğrusu varken.
Hac vakti geldiğinde nasip olur da buluşursak hacda Allah'ın bize öğütlerini arz etmiş olurum. Hacda diyor ki sizce Rabbim ne azık götürmemizi istemiştir? İhram, para, yemek, kıyafet. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Ey hacca gidecek hac yolcuları, azık edinin. Ama en hayırlı azık olan takvayı azık edinin. Takva nedir? Takva ince Müslümanlıktır. Alişan Bey'in benim bir daveti var. O davete gelmişim, çorba içtim, hadi eyvallah diyerek küstahça bir gitmek var. Gelince müsaade istemek, nezaketle, ahlakla, edeple, adab-ı muaşeretle otururken buraya oturayım mı, içerken izninizle içeyim mi? Şu edeple geldiğiniz zaman Alişan Bey'in size yaklaşımı ne olacak? Allah razı olsun ya, geldiğinde soframızı şenlendirdin. Diğeri olursa ne olacak? Üf, gitti de bir kurtulduk yahu. Şimdi biz insan olarak bunu söylüyoruz.
İşte hocam
Rabbimizin ibadetlerini yaparken bizim iyiliğimize değil mi? Mesela bir insan ne zaman dünyaya bakışı Müslümanca bir bakış olur biliyor musunuz? Çok gezip gördüğü zaman. Yani kültürel olarak kendini geliştirir. Aksi takdirde çok gezip görmemiş bir insan ateist olsa bağnaz olur. Çok gezip görmemiş insan Müslüman da olsa bağnaz olur. O yüzden Allah diyor ki "Siru fil ard unzuru keyfe kâne akibetul mukezzibin." Gezin diyor. Gezin yeryüzünde sizden öncekilerin yaşadıklarını. Görün, tefekkür edin. Antalya'ya tatile mi gittiniz? Tam orada tarihi yerleri de bir uğra.
Tabii.
Ankara'da efendim bir geziye mi gittiniz? Orada bir müzeye uğra.
Yok, bizde yok öyle bir şey.
İşte bunları yaparsanız ne oluyor biliyor musunuz? Ya ne hayatlar varmış diyorsunuz. Önceden sanıyorsunuz ki ben dünyanın çekim merkeziyim. Hani Nasrettin Hoca demişler dünyanın merkezi neresi, ben neredeysem orası demiş ya. Sanki bütün dünya benim için yaratılmış. Ben nasıl hissedersem öyle olacak. Hayır. Haccın en büyük ibadeti şu. Ben normalde şöyle bir bakış açısına sahibim.
Hı hı.
Hacda Alişan'la tanışıyorum. Alişan Bey bana kendi hayatını anlatıyor. Arafat'ta zaten her halükarda beraberiz ya, yan yana çadırdayız. Vakfemizi yapmışız. Bana anlatıyor. Ben şuyum, ben buyum. Vay be ne hayatlar varmış diyorum. Demet Hanım'la karşılaşıyorum. O da diyor ki ben de şuyum, ben de buyum. İlmen müzakere.
Orada bile.
Müthiş bir bilgi alışverişi yapıyorsunuz. O size değerler katıyor. Haccın en büyük hikmetlerinden birisi bunları anca böyle yaşarsınız. Otelde geçirilen bir umre, sadece efendim restoranlarda geçirilen bir hac ne katabilir bize? Asla meşakkat çekmek değildir. Hacca gittim öyleyse ben sokakta yatacağım, böyle bir şey yok. Ama ifrat ve tefrit, orta yol. Benim Rabbim bana çok merhametli. Bakın üçümüzün de çocukları var. Şu anda biz buradayken bile gönlümüz o çocuklara akıyor. Biz o çocuklarımız göremediğimiz yerdeyken bile ona karşı, onlara karşı aşırı düşkün değil miyiz?
Tabii.
Biz onlara bu kadar düşkün oluruz da bize bu sevgi ve şefkati veren Allah. Geçen ben arada bir belgesel kanallarını izlemeye çalışırım. Çok hoşuma gidiyor. Vahşi bir hayvan geliyor, bir kaplan geliyor, bazen bir pars geliyor. Gelmiş bir tane yavrucak geyiği yakalamış, tam yiyecek.
Evet.
Bakıyor ya bu daha küçük diyor ya. Bırakıyor, öpüyor, okşuyor, geri gönderiyor.
Ay ben de seyrettim onu, evet.
O sebepten dolayı ibadetlerde edep ve usul bize hakikat.
Aynen aynen.